Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz tatiline çok uygun olduğunu düşündüğüm parfümlerden bahsedeceğim. Ya bugünlerde herkes böyle yavaş yavaş yaz tatiline gitmeye başladı. Bu parfümlerin de ona çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü tatilde çok ağır parfümler sıkmamak gerekiyor etrafınızdakileri rahatsız etmemek için. Burada bahsedeceğim parfümlerin de hiçbirisi öyle bir şey yok zaten. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk sıradaki parfümümüz Byredo'dan geliyor. Bal'D Afrique. Şimdi Byredo'nun bu en popüler parfümlerinden bir tanesi. Byredo'nun o koyu renkli şişeleri haricindeki parfümleri genelde zaten çok ağır, yoğun parfümler olmuyor. Bu da öyle bir parfüm değil. Bu kremsi, narenciyeli, ferah bir incir parfümü. Çok güzel kokuyor. Tamamen unisex bir parfüm. Performans da bence yani bu kadar fresh, güzel kokan bir parfüm için çok güzel. Yani tatilde kesinlikle çok rahat sıkabileceğiniz, bütün gün boyunca sıkabileceğiniz bir parfüm. Ve çok da böyle iltifat da alabileceğiniz bir parfüm. Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. O kremsiliği, o incirin havası mükemmel bir karışım olmuş. Byredo'nun o pürüzsüz karışımından dolayı da bence yani tatile giderken bir tane parfüm seç deseler bunu seçebilirim. O kadar da güzel bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Byredo'dan Bal'D Afrique. Sıradaki parfümümüz Initio'dan geliyor, Musk Therapy. Şimdi bu parfüm bence hak ettiği değeri görmüyor. Yani Initio'nun diğer parfümlerinden sonra bence çok fazla bu parfüm kıymeti bilinmiyor. Halbuki çok temiz, ferah bir musk parfümü. Hafif narenciyeli, kremsi yine bir parfüm. İçinde hedion var, o afrodizyak sayılan molekülden de var bu parfümün içinde. Gerçekten yani tamamen yaz için oluşturulmuş mükemmel bir parfüm. Bence kalıcılığı da çok iyi. Yine tamamen unisex bir parfüm. Denemediyseniz kesinlikle deneyin. Çok temiz kokuyor, çok ferah kokuyor. Zaten musk çok böyle nasıl diyeyim, hislere hitap eden bir nota aslında baktığımızda. Dolayısıyla bu parfümü çok tavsiye ediyorum. Tatilde çok rahat kullanabilirsiniz. Şortlu, keten pantolonlu, işte bütün tatil boyunca sürekli sıkabileceğiniz. Performansı da tabii ki bir extrait olduğu için performansı da iyi bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum Musk Therapy'yi. Sıradaki parfümümüz Profumo Roma'dan geliyor. Acqua di Sale.
Şimdi bu parfüm çok böyle klasik bir akuatik parfüm aslında. Hafif tuzlu deniz kokan, kremsi, çok yumuşak. Yani böyle size huzur verecek mükemmel bir parfüm. Bunu sadece tatil zamanında değil, herhangi bir zamanda böyle deniz kenarını hatırlamak için sıkabilirsiniz. Gerçekten bu markanın parfümleri zaten biliyorsunuz çok yoğun, yağlı parfümler, dolayısıyla hiçbir performans sorunu yok. Sabah sıkıp akşam üstüne kadar bu parfümü koklayabilirsiniz. O tuzlu hafif deniz havasını koklamak istiyorsanız mükemmel bir parfüm. Tabii ki buna benzer başka parfümler de var ama sonuçta bu hani başlatanlardan bir tanesi diyebiliriz. Çok güzel, tam anlamıyla akuatik parfüm denildiğinde, yani marine parfüm denince akla gelebilecek o tuzlu deniz kokusunu verebilen bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Profumum Roma'dan Acqua di Sale. Sıradaki parfümümüz Creed'den geliyor, Virgin Island Water. Şimdi bu da biliyorsunuz aslında ben çok fazla Creed'leri tavsiye etmiyorum. Çünkü fiyat performans olarak çok uygun olduklarını düşünmediğim için hani onlara gelene kadar başka parfümleri tavsiye ediyorum. Ama bu benim en sevdiğim Creed'lerden bir tanesi. Çünkü özellikle yazın tam böyle bir tatil havasına sokabilecek, işte Hindistan cevizi, rum gibi notaların da olduğu böyle tropikal bir içki gibi kokan bir parfüm. Kesinlikle mükemmel kokuyor. Fresh, ferah da bir parfüm. Yani tam anlamıyla işte çok sıcak havalarda ya da tatile gittiğinizde, plaja gittiğinizde sıkabileceğiniz mükemmel bir parfüm. Yani size böyle bir Hindistan cevizi içki yanımsatan bir parfümden bahsediyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten ismi de bir ada ismi olduğunu düşünürseniz gerçekten tatile çok uygun Virgin Island Water Creed'den. Sıradaki parfümümüz daha önce bahsettiğim bir parfüm. Etad Libre d'Orange'dan You or Someone Like You. Şimdi bu parfüm neden çok tavsiye ediyorum? Çünkü aşırı ferah, aşırı serinletici bir parfüm. Özellikle çok sıcaklarda mükemmel gittiğini düşündüğüm bir parfüm. Tamamen bir taze yapılmış buzlu bir mojito gibi kokuyor. Yani gerçekten o hissiyat size veriyor. O naneli, içkimsi havayı çok güzel veriyor. Yani sıcakta sıktığınızda gerçekten ben öyle bir hissiyat alıyorum. Yani serinlemiş gibi bir hissiyat alıyorum. O yüzden tatile çok uygun olduğunu düşünüyorum. Bütün yaz aslında çok sıcak havalarda mükemmel bir parfüm. Kesinlikle unisex bir parfüm. Kalıcılığı da bayağı iyi. Yani bu parfümü fiyat performans olarak da çok başarılı. Çok tavsiye ediyorum. You or Someone Like You Etad Libre d'Orange'dan.
Sıradaki parfümümüz Tiziana Terenzi'den geliyor. Tabit. Şimdi bu parfümün fiyatı biraz pahalı ama bu Terenzi'nin diğer böyle hafif sentetik kokan meyvemsi parfümlerinden bence çok çok daha güzel bir parfüm. Böyle kremsi, şeftali kokusunu aldığınız, işte Hindistan cevizini aldığınız, içinde kum notası olduğu için böyle biraz hafif pudramsı bir havası da olan mükemmel bir parfüm. Çok kalıcı. Bence kesinlikle unisex bir parfüm. Alt notalarında işte pamuk şeker, <laughs> hatta işte o tarz tatlı notalar da olan mükemmel bir parfüm. Sizi tamamen deniz kenarına götürüyor, plaja götürüyor. Bence bunu denemediyseniz kesinlikle deneyin. Yani Terenzi'nin o işte sentetik meyvemsi parfümleri gibi değil. Bu bir tık üst seviye bir parfüm. Kremsi ama aynı zamanda pudramsı, çok ilginç bir parfüm. İçinde tabii böyle o şeyi yansıtmak için çok güzel harmanlanmış bir parfüm. Denizi ve plajı çok güzel yansıtıyor. Ama o şeftali notasını da kesinlikle alıyorsunuz. Denemenizi tavsiye ederim. Tabit, Tiziana Terenzi'den. Sıradaki parfümümüz Nishane'den geliyor. Ege. Bu parfümden de Nishane videolarımda bahsetmiştim. Çok sevdiğim bir parfüm. Nispeten özellikli bir parfüm. Öyle her zaman sıkamıyorum tabii ki. Çünkü içindeki notalardan bağımsız olarak hani sıktıktan bir süre sonra bana böyle taze hazırlanmış bir salatalık salatası gibi kokuyor. <laughs> Gerçekten o kokuyu alıyorsunuz. Yani resmen sizi Ege'ye götürüyor. Yani ismi çok güzel yapılmış bu parfümün. Çok öyle bence akuatik bir parfüm değil. Gerçekten sanki deniz kenarında değil de deniz kenarında oturmuş bir salata yiyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Yine çok ferah, serinleten bir parfüm. Özellikle yaz tatilinde çok güzel olacağını düşünüyorum. Bunu denemediyseniz deneyin. Zaten extrait olduğu için kalıcılığı da çok iyi. Mükemmel bir parfüm Nishane'den Ege. Sıradaki parfümümüz Dior'dan geliyor. Dior Homme Sport. Şimdi bu parfüm öyle çok uçup kaçan bir parfüm değil ama narenciyeli, odunsu, hafif tatlı bir parfüm ama çok elegant. Tabii ki bir erkek parfümü bu. Böyle kaliteli, elegant kokmak için, özellikle yazın ferah kokmak için. Yani deniz kenarında değil de işte bunu bir akşam yemeğinde, işte sabah kahvaltısında sıkabileceğiniz, gün boyunca sıkabileceğiniz. Bence performans da bayağı iyi olan bir parfüm. Çok güzel bir designer parfümü. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani Dior Homme dediği için öyle irisli falan kokuyor zannetmeyin. Bu aslında narenciyeli ve odunsu bir parfüm. Ama çok güzel kokuyor. O hafif tatlılık da var içerisinde. Çok kararında bir tatlılık.
Bence çok elegant, çok da seksi bir erkek parfümü. Yazın o işte keten pantolonu, keten gömlek gibi şeylerle de mükemmel olabilecek parfüm. Çok tavsiye ediyorum. Dior Homme Sport. Sıradaki parfümümüz Memo Paris'ten geliyor. Eau de Memo. Şimdi bu parfüm de çok ilginç bir parfüm. Çünkü açılışında böyle narenciyeler ve çay var. Ve alt notalarında aslında deri var bu parfümün ama öyle ağır bir deri değil. Biliyorsunuz Memo'nun bazı parfümlerinde içerisinde deri var ama yani çok az hissediyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Çok öyle ağır bir deri değil. Çok hafif böyle süetimsi bir deri var. Ama o açılışındaki ferahlıkla karıştığında mükemmel oluyor. Bunu Ocean Leather'la karşılaştırmayın. Bu böyle marin bir parfüm değil. Bu tam tersine rahatlatıcı, çaylı bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine tamamen unisex bir parfüm. Bence performansı da çok iyi. Kremsi de bir parfüm. Bunu çok tavsiye ederim. Yani elegant bir kokusu var. Kesinlikle benzersiz bir kokusu var. Sonuçta bu çok olan bir kombinasyon değil. Denemenizi çok öneriyorum. Eau de Memo, Memo Paris'ten. Ve son parfümümüz de Elia K'den geliyor. Harmattan. Şimdi Elia K çok ilginç bir marka. Çünkü parfümlerinin genelde ben başka parfümlere biraz benzetiyorum ama tam da böyle adını koyamıyorsunuz. İşte bu da öyle bana tam anlamıyla bir Dior Sauvage'ı anımsatıyor. Ama Dior Sauvage'ın biraz daha yeşil, daha baharatlı, yani derimsi bir havası olan versiyon. Ambroxan'ın biraz daha az versiyonu gibi kokuyor. Ama kesinlikle o Dior Sauvage DNA'sını alıyorsunuz. Bence yani özellikle seviyorsanız Dior Sauvage'ı ben çok seviyorum. Bu muhteşem bir koku olmuş. Onun niş versiyonu gibi düşünün. Elixir gibi düşünmeyin. Bu Elixir gibi kokmuyor. Daha çok orijinal Dior Sauvage'ın niş hali gibi düşünün. Mükemmel bir koku. Bunu da böyle sahilde değil de gündüz sıkabileceğiniz, tatilde mükemmel gidebilecek bir parfüm. Eğer dediğim gibi Dior Sauvage seviyorsanız buna bayılırsınız. Çok da her sıktığımda iltifat aldığım bir parfüm. Denemenizi çok öneriyorum. Yani özellikle bir tatile giderken dekantını alıp deneyebilirsiniz. Pişman olmayacaksınız. Eğer Dior Sauvage seviyorsanız bayılırsınız Harmattan. Bugünkü önereceğim parfümler bu kadar. Bence bunlardan herhangi bir tanesini şişesini de almak zorunda değilsiniz. Bir tatile giderken dekantını alıp tatilde dekantını kullanabilirsiniz. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize şimdiden iyi tatiller.